Avrupa'nın masalsı kenti Heidelberg'deyiz. Bugün sizlere Heidelberg'i göstermeye, tanıtmaya çalışacağız. E, filozoflar kenti olarak biliniyor. Yapılarıyla e, bin üç yüzlü yıllara dayanıyor buranın tarihi ve gerçekten müthiş bir yer.
Ben de öyle çıktım. Dediğiniz gibi. Yüz, yüz falan tarafında var mı?
Evet.
bin üç yüz yirmi altı yılında e, kurulan bir kent. Aynı zamanda Almanya'nın e, en eski üniversitesinin de yer aldığı bir şehir. Şehrin ortasından bir nehir geçiyor. E, burası Almanya'nın güneybatısında yer alıyor. E, gerçekten müthiş bir yer. E, tarihi yapısıyla, e, evleriyle, kültürüyle müthiş bir yer. Az önce yürüdüğümüz yolun filozof yolu olduğunu söylediler. E, kentin ortasından geçen bir nehir var. Heidelberg'in tam ortasından, tam göbeğinden geçiyor ve e, kenti ikiye bölmüş durumda burası. E, şu anda günlerden pazar ve binlerce turist burada. E, yaklaşık üç gündür Almanya'dayız. <laughs> Neredeyse Stuttgart'ın her tarafını gezdik. E, en kalabalık yerinin burası <laughs> olduğunu söyleyebiliriz. Almanya'da sokaklar bomboş bir e, Ocak ayındayız. Bir Ocak ayının pazar günündeyiz. Kazım abi gel. Yanıma gel. Gel.
Abi beni konuşturmayacaksın ama.
Karıştıracağım, muhabbet edeceğiz. <laughs> Kazım abi de e, Almanya'da yaşıyor. Stuttgart'ta yaşıyor ve Mercedes fabrikasında çalışıyor. E, üç gündür bizimle beraber. E, kendisini Türkiye'den tanıyoruz biz. E, burada bize eşlik ediyor. Abi gelmiş miydin daha önce Heidelberg'e?
Gelmedim abi. İlk defa sizlerle geliyorum ben de.
E, bugün nasıl abi peki? Beğendin mi?
Çok güzel abi.
Beğendin mi?
Şahane gerçekten.
Evet. Tarihi yapıları var oldukça fazla. Burası Almanya'nın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesiymiş Kazım abi.
Evet abi. Evet.
Ee, burası da zannedersem Almanya'nın en eski üniversitesi, doğru mu?
Kalesi diyelim abi.
Kalesi.
Evet.
Ee, Almanya'nın en eski üniversitesi de bu kentte bulunuyor abi.
Üniversitesi ve en iyi üniversitesi abi.
En iyi üniversitesi.
Evet abi.
Ee, hangi bölümler varmış? Hangi bölümlerle çıkmış ön plana?
Abi onu tam içerikli bilmiyorum yani.
Sağlık.
Sağlık ha evet sağlık.
Evet.
Gerçekten sağlık evet.
Filozof kenti olarak da biliniyor burası abi. Demek ki yani e, filozoflukla alakalı da bir şey var burada ki e, öyle biliniyor. Baktığımız zaman aslında bütün Avrupa tarihine, kültürüne oldukça fazla sahip çıkmış. E, bunu görebiliyoruz yakın bir şekilde burada, değil mi abi?
Evet evet. Tek bir çivi bile yerinden sökmeden e, olduğu gibi her şeyi bırakmışlar. E, bu Avrupa'nın birçok yerinde zaten böyle.
Evet.
E, çok büyük bir düzen içerisinde. Sanki binalar bir ip çekilip <laughs> bir adım öne çıkartmayacak şekilde yapılmış.
Evet.
Boyutları öyle, hizaları öyle, şekil olarak öyle. En baştan beri adamlar gerçekten Düşünerek iş yapmışlar.
Evet.
Geleceği de düşünmüşler. O anı düşünmüşler.
Yani aslında biz de tarihimize sahip çıkıyoruz ama çevresine sahip çıkmıyoruz. Yani tarihimize sahip çıkıyoruz fakat çevresinde binlerce e, işportacı görüyoruz. E, turistleri e, rahat bırakmayan bir e, yapı var bizde. Burada öyle bir şey yok. E, burada tarih var. Tarihin etrafında da yine o kadar güzellikte yeşil alanlar var, yapılar var ve bir tane seyyar satıcı da görmedik abi. Yani tarihe böyle sahip çıkılır zannedersem.
Evet, doğru. Doğru. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor.
Evet.
Önemli bir şey. Nasıl önlem aldılar bunu bilemiyorum. Ee, ekonomik olarak da tabii güçlü bir şehir.
Evet.
Güçlü bir ülke. Bunun da mutlaka katkısı vardır.
Evet. Ve dikkatimi çeken bir şey daha var. Tertemiz sokaklar. Bir tane çöp yok yerde.
Evet, evet. Onu zaten küçükken alıştırıyor aileler.
Evet.
Hiçbir şekilde dışarıya bir şey atma yok.
Evet, şu anda Heidelberg Kalesi'nin yanı başındayız. Ee, aşağı doğru yürüyoruz. Filozof yolu denilen yoldan e, ilerliyoruz. E, tarihe, bin üç yüzlü yıllara çok yakın bir şekilde tanıklık ediyoruz. Belki de e, birçoğumuz bu tarz yapıları e, filmlerde, tarihi filmlerde izlediğimiz e, o yapıları burada çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi
Balkon konuşması mı yapsak ya?
evet, Servet abimiz, o da bizim üç gündür kahrımızı çeken e, Mercedes'in bel kemiği Servet abi.
Efendim merhabalar.
E, buraya elektrikli Mercedes'le geldin abi.
Bensiz olmaz.
Önce ondan konuşalım istersen.
Evet abi.
E, Q serisi doğru mu abi?
Evet, E Q serisi ikinci e, model olarak piyasaya çıkacak yakın zamanda inşallah.
Evet.
E Q E modelimiz iki bin yirmi iki e,
Evet. Şöyle geç abi. Arkamızda tarihi yapı da gözüksün.
Nisan, Nisan ayında piyasaya çıkacak.
Evet. Evet.
Bugün e, bir değişiklik yapalım. Tarih ve matbaanın bulunduğu ilk, kurulduğu ilk e, şehir olan Heidelberg, tarihin ve sanatçıların doğduğu şehir, yaşadığı şehir. Üniversitelerin çok meşhur olup özellikle medikal e, üniversite doktor ve profesörler yetiştirmiş.
Like you need hiking boots. You need
Güzel bir şehir, temiz.
Ee, bu kadar temiz olmayı nasıl başarıyor Almanya?
Kol,
Sokaklarda bir tane çöp yok abi.
kültür tabii ki ilk önce geliyor. Kültür, temiz toplum temiz çevreden geçer. İnsanların e, ilk önce kendi evlerini temizlemesi,
Hı hı. Evet.
e, evlerinin önünü temizlemesi tabii ki çevrenin temiz tutulmasına bakar.
Evet.
Burada soru, sosyal sorumluluk. Herkes kendi üzerine düşen görevi yaptıktan sonra çevre temiz olur.